Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bakalım bu hafta oğlakları neler bekleyecek. Evet, açılımı yapmadan önce kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sevgili oğlaklar, tabi bu hafta ilginç bir haftalardan bir tanesi. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle bakın çok yolunuz var. Arkadaşlar, bir yerlere gideceksiniz. Tabi bu tutulmadan sonraki süreç sizin için de çok önemli. Yeni bir, artık yeni bir süreç. Geçtiğimiz hafta tabi önden bahsettik ama tabi sonrası da önemli. Tutulmalar bildiğiniz gibi tabi etkisi biraz üç buçuk saat sürüyor ve e, yani tamamıyla etkisi bildiğiniz gibi böyle bir üç buçuk üç üç ay civarında gibi bir tabi böyle etki süresi var. Arka planda tabi bu şekilde gidiyor. Şimdi sevgili oğlaklar, tabi ilişkilerinizle ilgili önce bir başlayalım. Arkadaşlar hem yolunuz var hem birisiyle çok önemli bir konuyu konuşacaksınız. Tabi bu konu sizin biraz ilişkinizle ilgili hayati bir öneme sahip. Yani çok iyi karar vermeniz lazım. Belki şu an ilişkinizle ilgili tam emin olmayabilirsiniz. Hatta ben size şunu söyleyeyim. Burada yengeç sembolü var sevgili oğlaklar. Bir yengeç, bir terazi var, kova burcu var. Bunlar hep böyle bir tarafta çıkmış. Ne hikmetse. Şimdi kova burcundan birisiyle bir ilişkiniz var mıydı ya da geçmişteki bazı şeylerle yüzleşebilirsiniz. Yani böyle bu kişiyle ilgili e, bazı pişmanlıklarınız ya sizin ya da onun olabilir. Yani Y harfi var burada ve N, bu kişinin isminin soy isminin içerisinde olabilir. Kurdele çıkmış. Bir de burada şey var arkadaşlar. Boğa sembolü var. Şimdi bu kurdele bildiğiniz gibi yeni bir şeye başlama, yeni bir başarı anlamına da gelir. Ama burada boğanın da olması aynı zamanda bir, tabi boğa da para sembolü. Yani e, boğa burcundan birisi ve bu paralı olan birisi de olabilir. Yani böyle sizin gibi parayı tutan ve böyle işinde de tabii çalışkan olabilen insanlar genelde oğlakların ilgisini çekerler. Ama yengeç, yengeçin olduğu yerde de göz çıkmış. Bu kişiyle ilgili bazı şeyler çıkabilir ya da bir dedikodu da ortaya çıkabilir bu kişiyle ilgili. sekiz ve yedi sayısı var. Şimdi sekiz arkadaşlar zaten bolluk sayısı bildiğiniz gibi. yedisi de bakın bu önümüzde bir yirmi yedisi ya da yirmi sekizi de olabilir. Bu tarihlerde belki bir etkileşim bu kişilerle ilgili bir buluşma, bir görüşme, ne bileyim yeni, eğer ki eski flörtlerinizse e, yani bunlarla ilgili çok önemli etkileşimleriniz olabilir.
Çünkü burada iki kişinin konuşması da çıkmış. Ve bir Z harfi var. Evet. Z harfi çıkmış. Bir de burada böyle hmm, oturup düşünen birisi çıkmış. Böyle çok. Belki bu aile üyelerinizden birisi olabilir sevgili oğlaklar. Sizi böyle oturup düşünen birisi. Yani anne baba olabilir. Belki eşiniz olabilir. Evliyseniz eğer. Yani sizle ilgili derin düşünen birisi var. Siz de bu kişiyi belki ya denk geliyorsunuz düşüncelerine ya da bu kişiye çok fazla belli etmiyorsunuz. Hani böyle ya da o size belli etmiyor. Yani sıkılıp ya da sıkılmadığını bazı konularla ilgili. Çünkü şöyle e, bu tutulmadan sonraki süreç arkadaşlar sizi biraz hem duygusal hem de böyle derinlemesine etkileme durumu var. Ama oğlaklar duygusal mı? Tabii duygusal bir burçtur. <coughs> Oğlaklar sadakat, karşıdakinden de tabii sadakati bekler. Sadakatli kişilerle birlikte olmayı da tabii böyle tercih eden bir burç. Burada balık sembolü var sevgili oğlaklar. Bakın bir balık burcu da görüyorum. Bir balık burcundan birisiyle de olabilir. Fil çıkmış. Böyle arkadaşlar hortumunu kaldırmış fil. Bir de filin olduğu yerde de birisi böyle bir şey sanki uzatıyor gibi çıkmış. Bakın bu sembol olarak bence bu ya siz olabilirsiniz mesela ya da başka birisi de olabilir buradaki kişi. Yani fil, yani bir yerden elinize böyle parayla böyle finansal anlamda böyle bir şey geçebilir. Bunu bakın iyi değerlendirin. Değerlendiremiyorsanız eğer ya da bir akıl alabileceğiniz ne bileyim ya da fikir alabileceğiniz, öneri alabileceğiniz birileri vardır çevrenizde. Bunlarla ilgili arkadaşlar fikir almanızı öneririm. Çünkü parayı herkes yönetemiyor. Yani paranın yönetimi başka bir ustalık isteyen bir şey. Çünkü bunun ta tarihte çok örneği vardır. Yani çok parası olup da hiçbir şey yapamayan ve bunları değerlendirmeyen. O yüzden bunları çok iyi değerlendirin. Şimdi bu yollarınız var. Bu yurt dışı ile ilgili konular devrede olabilir sevgili oğlaklar. Böyle bir yurt dışına gidip gelebilirsiniz ya da ne bileyim size gelen birisi olabilir uzaktan. Burada koç sembolü de var. Genel itibariyle baktığımda hani doğum haritanız güzel. Bazı haberleri belki sıkıldınız, bazıları gel niye gelmedi niye, ama bakın bunu sakın yapmayın. Bunu yaparsanız olumsuzlukları daha fazla çekersiniz arkadaşlar. Çünkü evrenin bir kuralı var. Ne kadar olumsuz düşündüğünüz zaman o kadar olumsuzlukları çekiyorsunuz. O yüzden iyi düşünmeye bakın. Sağlık konularına da dikkat etmenizi tabii öneriyorum sevgili oğlaklar. Çünkü zaten bir geçiş dönemindeyiz. Burada Z harfi çıkmış. İki ayrı, üç tane ayrı kuş var burada. Yani siz bir yerden bir haber alacaksınız ve hızlı bir şekilde gelebilir bu haber.
Evet, yılan çıkmış iki tane. Yani gizli bir şey öğrenebilirsiniz. Bakın ya bu örnek veriyorum, birlikte olduğunuz bazı kişilerin gizli yanları ortaya çıkabilir. Ya da birlikte olduğunuz işte sevgiliniz, flörtünüz, hiç görmediğiniz yüzünü görebilirsiniz o kişinin. Sonra bazı şeyler değişebilir. Fikirleriniz, onunla ilgili fikirleriniz çok değişebilir. Eğer ki bu kişiyle bir yola girdiyseniz tabii önceden bazı şeyleri görmek her zaman iyidir arkadaşlar. Sonra yarın öbür gün evlendikten sonra ya işte ben böyle olduğunu bilmiyordum. Şöyle olduğunu bilmiyordum. Yani bazı insanlar kendilerini çok iyi belli ederler. O yüzden siz de bu belli eden insanlara dikkat etmenizde fayda var. Yani gözünüz açık olsun biraz derim. Sevgili oğlaklar. Ağaç sembolü var. Ağaç sembolünün olduğu yerde de birisi çıkmış böyle. Şimdi bu kişi de bu şeyden fayda sağlayabilir. Ya eğer ki çok yakın olan birisi de olabilir bu. Sizin işte birlikte olduğunuz kişiler de olabilir ya da siz de olabilirsiniz ama ağaç sembolü her zaman diyorum yaptığınız, zamanında yaptığınız, ektiğiniz şeyin sonuçları arkadaşlar. Bu da tabii her bakın her açılımda normalde ağaç sembolü çıkmıyor. Hatta bazı açılımların çoğunda ben görmedim bu hafta. Yani bu da tabii biraz sizin şansınız da olabilir sevgili oğlaklar. Hani ağaç böyle dallanmış, budaklanmış şekilde sembolik olarak çıkmış. Evet, bir resmi bir yerlerle ilgili de böyle bir haber mi bekliyorsunuz ya da beklediğiniz bir şeyler varsa bunlar da gelebilir. Çiçek buketine benzer bir şey çıkmış. Bir hediye alabilirsiniz birinden. Yani birlikte olduğunuz kişi olabilir, eşiniz olabilir. Şimdi ailesel konularda şöyle bir durum var. Bu hafta güneş tutulmasının etkisi sizi bazı yeniliklere de sürükleyecek. Bazen aileniz bazı şeylere bu olmaz, şu olmaz ya da bir eşya, pahalı bir eşya alırsınız. Bunu almayalım derler. Böyle bir arkadaşlar şey olabilir. Tabii bunda biraz sakinliğinizi koruyacaksınız. Ama tabii ilişkilerinizde bu tutulmadan sonraki süreç bazı kişilerle ilgili pişmanlığınız olabilir. Bazılarını yanlış anlamış olabilirsiniz. Yani o pişmanlık olabilir. Keşke bu kişiyi elimden kaçırmasaydım ya da keşke bu kişiyi daha fazla elimde tutsaydım gibi bir pişmanlık hissiniz de olabilir. Böyle bazı eşya meşya bir şeyler değiştirebilirsiniz. Kimileri evini değiştirebilir. Kimileri başka bir şehire taşınabilir. Biraz onlarla ilgili konularınız da gündeminizde olacak sevgili oğlaklar.
Evet, anahtar bile çıkmış burada. Dediğim gibi yeni bir sürece giriyorsunuz ve yeni yeni kapılarınız açılacak. Özellikle yedi sekiz sayısının çıkması. dokuz sayısı da var bu arada. Bunların çıkması tesadüfi değil. Benim tavsiyem arkadaşlar, kanaldaki mesela yapılan ritüelleri falan bunları yapmanız. Bunları yapmanızı tavsiye ederim. Dualar tabii, bunları eksik etmeyeceksiniz. O yüzden korumanız gerekiyor. Evet, şimdi tabağımıza bir bakalım. Benim güzel enerjilerim güzel oğlaklara gitsin şimdiden. Dileğinizi tutun bakalım sevgili oğlaklar. Evet, dileğiniz oluyor. Bakın burada da üç sayısı çıktı. Kuş var. iki üç ayrı kuş var burada. Bir akrep sembolüne benziyor. Evet, hani akrep burcu sembolü de var. Bir de arkadaşlar kocaman iki balık var. Yani bir yerden çok güzel nasip gelebilir size. Çok böyle diyeceksiniz ya ne kadar ballıymış falan diyebilirsiniz böyle kendi kendinize. Yani güzel bir süreçtesiniz. Tabii bazı şeyler için pişmanlıklarınız olacak. Bazı hayatınızdan çıkanlar da tabii bu pişmanlık, pişmanlığı size hissettirebilirler. Ne diyelim? Nasip, kısmet arkadaşlar. Bir de iki üç kişinin ayrı burada böyle oynayan iki üç kişi çıkmış. Bakın bu böyle bir düğün müğünle ilgili konular da olabilir. Bunlar da gündeminizde. Uçak çıkmış. Evet. Bir yere bir yolculuk durumunuz olabilir sevgili oğlaklar. Hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Evet sevgili oğlaklar, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için yorumu. Yorumum bu kadardı. Umarım yorumu beğenmişsinizdir. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Desteklerinizi unutmayın. Hoşça kalın.